Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da. Sefirin Kızı dizisinin yıldızı Neslihan Atagül, yaşadığı geçirgen bağırsak sendromu nedeniyle diziden ayrılma kararı aldı. Sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Atagül, oynarken hücrelerime kadar hissettiğim Nare ile vedalaşıyorum, ben tolerans göstersem de vücudum o toleransı bana göstermedi, biraz dinlenmeye ihtiyacım var, dedi. Star T V'nin sevilen dizisi Sefir'in Kızı'nda Engin Akyürek ile başrolü paylaşan Neslihan Atagül, sağlık problemleri nedeniyle Nare karakterine veda etti. Ekranların sevilen dizisi Sefir'in Kızı'nda başrol oyuncusu olan Neslihan Atagül'den korkutan bir haber gelmişti. Atagül'ün sağlık sorunları yaşadığı ve on gün rapor aldığı ortaya çıkmıştı. Son olarak ise sağlık sorunları artan ünlü oyuncu diziden ayrılma kararı aldığını sosyal medya hesabından duyurdu. Neslihan Atagül, resmi Instagram hesabından şu mesajı paylaştı. Herkese merhaba, oynarken hücrelerime kadar hissettiğim Nare ile vedalaşıyorum, ben tolerans göstersem de vücudum o toleransı bana göstermedi, biraz dinlenmeye ihtiyacım var, Sefirin Kızı ekibime selamlar, teşekkür ederim arkadaşlar, izleyicilerimize de teşekkür ederim, hep destek oldunuz, iyi ki varsınız, en yakın zamanda başka hikayelerde görüşmek üzere. Sefirin Kızı dizisinin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, oyuncumuz Neslihan Atagül Doğulu'nun sağlık sorunları nedeniyle senaryomuz ve hikayemizde değişiklikler yapmak zorunda kaldık. Bu nedenle yeni bölümlerimizde Neslihan Hanım'ın aramızda olamayacağını siz değerli izleyicilerimize üzülerek bildiriyoruz. Sefirin Kızı Nare olarak serüvenimizin en kıymetlilerinden olan sevgili Neslihan Atagül Doğulu'ya tüm özverili çalışması ve bugüne kadarki katkıları için yürekten teşekkür ediyor, geçmiş olsun diliyoruz, ifadelerine yer verildi.